Sınavın benzeri değil, sınavın benzeyeceği çok güzel bir soru çözeceğim size arkadaşlar. Merhabalar, ben Gürkan hocanız. Bugün sizlere integralde alandan güzel bir soru daha çözeceğiz. Şimdi sorumuza geçelim. A pozitif gerçel sayılar kümesi üzerine tanımlı. Aşağıda gerçel sayılar kümesinde demiş fx eşittir ax kare fonksiyonunun grafiği dik koordinat düzleminde verilmiştir. Sarı boyalı bölgenin alanı F K birim kare olduğuna göre K değeri nedir demiş arkadaşım. Şimdi ben bu sarı boyalı bölgeni nasıl ifade edebilirim? Fx ekseni ile x ekseninde e, sıkışıp kalan alanım neymiş arkadaşım? Sıfırdan K'ya. Şöyle ifade edebilir miyim? Sınırım sıfırdan K ile K'ya fx çarpı dx olarak yazabilirim. Bu alan değerim neye eşitmiş arkadaşım? F K değerine eşitmiş. Tamam. Bunu anladık. Şimdi yerine yazsam fx dediğim şey ne olarak verilmiş? Ax kare olarak sınırım sıfırdan K'ya çarpı dx demiş. F K dediğim şey nedir? X gördüğüm yere K yazmam lazım. Eşittir A çarpı K karedir. Şimdi ben bu ax kareyi dışarıya nasıl çıkartırım? A çarpı x üzeri üç bölü üç. Yukarıda ne varsa aşağıya ekliyorum. Çünkü türevini aldığımda yine bana ax kareyi vermek zorunda. Sınırım sıfırdan k'ya eşittir a çarpı k kare. Şimdi devam ediyorum arkadaşım işlemime. Ben x gördüğüm yere k yazarsam a çarpı k küp bölü üç, sıfır yazmama gerek yok. Zaten sıfır gelecektir. Eşittir a çarpı k kare dedim. A'lar birbirini götürürse k küp bölü üç eşittir k kare gelecektir. İçler dışlar çarpımından k küp eşittir üç k karedir. Arkadaşım her ifadeyi sol tarafa alırsam ve k kare parantezini alırsam k eksi üç eşittir sıfır ifadesine ulaşırım. K eşittir ya sıfırdır ya da k eşittir üçtür. Arkadaşım burada k eşittir üç değerini almak zorundasın. Çünkü F K değeri sana bir alan belirtiyor. sıfır alırsan fx eşittir sıfır ulaşırsın. O yüzden senin cevabın C şıkkıdır, yani üçtür. Güzel bir soruydu. Dinlediğin için teşekkürler arkadaşım. Kolay gelsin, iyi çalışmalar.